Merhaba, selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi tanıtacağım çiçeklerim yılbaşı çiçeğim. Şöyle ve şurada görmüş olduğunuz gibi Paskalya çiçeğimdir. Bunları halk arasında hep karıştırırlar arkadaşlar. Buna da yılbaşı çiçeği diyorlar. Aslında dikkat ederseniz yapraklarına bakar mısınız? Zaten siz de farkı göreceksiniz. Bunlar daha geniş yapraklı ve daha dolgun yapraklıdır. Şöyle. Yani hiçbir benzerliği yok ama çiçekleri aynı diye mi artık hep karıştırıyorlar. İkisine de yılbaşı çiçeği deniliyor. Şu Paskalya, bu görmüş olduğunuzda yılbaşı çiçeği. Bunlar hangi aylarda açar derseniz, mesela bu yılbaşı çiçeğim Aralık'ta başlıyor açmaya. Şubat'ın sonuna kadar çiçekli kalır bu güzellik. Bu Paskalya çiçeği de Mart'ın sonunda başlar. Mayıs'ın sonlarına kadar çiçekli kalır yani. Bunların çiçek açma dönemleri bile değişiktir. Bunlar birer kaktüs türüdür arkadaşlar. Aynı kaktüs toprağı gibi böyle bol geçirgen toprağa ekmemiz lazım. Bol humuslu, bol suyu geçirgen ve drenaj delikleri mutlaka mutlaka açık olmalı arkadaşlar. Drenaj delikleri açık olmayan ektiğimiz çiçeklerden güzel gelişmez, yani güzel randıman alamayız. Onun için o drenaj deliklerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mutlaka mutlaka açık olmalıdır. Dediğim gibi bol humuslu, mesela siz kendiniz hazırlayamıyorsanız toprağı, hazır kaktüs toprağı alarak da ekebilirsiniz. Ben evde biraz bahçe toprağı, funda gübresi, Hindistan cevizi torfu, kil bilyesi, ponza taşı, bunları karıştırarak elde ettiğim topraklara ekerim. Dediğim gibi siz bunları hazırlayamam derseniz hazır kaktüs topraklarından da alabilirsiniz. Bunların sulamalarını yaparken arkadaşlar kesinlikle toprağı tam kurumadan yapmayalım. Aynı kaktüsler gibi toprağı tam kuruduğundan emin olun, parmağınızla kontrol ederek eminseniz tam kurumuşsa verebilirsiniz. Bunlar nasıl ortamda bakılmalı arkadaşlar? Direkt güneş almayan bol aydınlık ortamlarda olmalıdır. Bunlar birer iç mekan bitkileri değil. Bulunduğu ortam 10 derecenin altına düşmemeli, 20 derecenin de üstüne çıkmamalı. Fazla sıcağı hiç sevmezler. Ben görmüş olduğunuz gibi kapalı balkonumda bakıyorum bunları yaz kış. Yerlerinden de çok çok memnunlar böyle görmüş olduğunuz gibi.
Kesinlikle içeriye alayım demeyin. Petek yanına falan böyle nasıl diyeyim, İçerisi daha ılık oluyor ya. Oraya almayın. Hemen tomurcukluysa tomurcuklarını falan hemen döker yani. Yerinden memnun olmadığını size hissettirir. Bir de ben bunlara ne veriyorum arkadaşlar? O toprağını hazırlarken içine biraz çay katarım. Kurumuş bildiğimiz kuru çay, demlemediğimiz çaydan saksının büyüklüğüne göre, saksımız küçükse bir avuç, orta boysa biraz daha fazla öyle çay karıştırırım. Onu karıştırarak ekerim. Çok faydasını görüyorum. Bir de içtiğimiz çayın suyunu verirsek o kadar seviyorlar ki size anlatamam. Demlediğimiz çaydan kaldı mı onu kesinlikle atmayalım. Paskalyalarımız varsa ona, şöyle yılbaşı çiçeğimiz varsa ona, kolyoz çiçeğimiz, yaprak güzelimiz varsa ona rahatlıkla verebiliriz. Çok çok güzel oluyor. Çok da güzel faydasını siz bile fark edeceksiniz. Yapraklarının daha parlak olmasından falan böyle. Şimdi bu güzelliğin bir açtığı zaman bir göreceksiniz. İnşallah o zaman da çekerim, sizlerle paylaşırım bir videosunu. Her yaprağı ayrı, nasıl anlatayım. Her yaprağından açar böyle. Yani bakmaya değer çiçeklerden. Bir de bunun üretimine gelirsek arkadaşlar, sizlere nasıl göstereyim? Şurada mesela şöyle şu dalını şuradan şöyle alıyoruz. Mesela şunu şuradan kopartarak alıyoruz. Şu eklem yerinden kırıyoruz. Onu toprakla buluşturuyoruz. Şuradan aldığımız bir dalı. Şuraya kadar, şu boğuma kadar ekeriz. Ve hemen sulamayalım. Ektikten sonra 2 gün sonra sulayabiliriz. Hemen suladığımı bilmiyorum. Ben ektiğim zaman 2-3 gün sonra sulamasını yaparım. Daha da güzel yani tutmasına neden oluyor. Öteki türlü hemen suladığın zaman çürümeye falan da neden oluyor. Bir de sularken bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle bol bol sulamayalım ve suladığımız zaman sulayalım, tamam, bol bol sulayalım da tabağın altında su bırakmamaya dikkat edelim arkadaşlar. Tabağın altında su kaldığı zaman kötü kokulara, sineklenmelere, mantar hastalığına, birçok şeye neden olabilir. Ben bunları çok severek bakıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar birer kaktüs türüdür. Nasıl kaktüslerimize bakıyorsak dikkat edeceğimiz hususlar nelerdi? Toprağı kurumadan kesinlikle su vermiyoruz. Bulunduğu ortam aydınlık ve yakıcı güneş almayan ortam olmalı.
Toprağından da bahsettik. Üretimi de çok basittir dediğim gibi. İsterseniz hemen toprağa ekmeyip suda köklendirerek de ekebilirsiniz. Öyle de çok güzel tutuyor. Ama ben hiç onu denemedim. Birkaç kere denedim. Bayağı zaman alıyor. Ama direkt ektiğiniz zaman hiç o kadar zaman almadan hemen büyümeye başlıyor bu güzellikler. Bu da böyle. Şu yapraklarının güzelliğine bakar mısınız? Dediğim gibi ben bunu kapalı balkonumda bakıyorum arkadaşlar. Çok da yerlerini sevdiler. Yaz kış ben bunları hiç buradan almam. Şöyle, şimdilik anlatacaklarım bu kadar, aklıma gelenler. İnşallah bir başka videoda buluşmak üzere. Kanalımı yeni açtım. Abone olursanız çok mutlu olurum. Benim Çiçeklerin Dünyası bir adı altında Instagram sayfam da var. Orada da ben çiçeklerimi böyle bakımlarını anlatarak paylaşıyorum alt yazıda, açıklamalarda. Oradan da bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Bütün baktığım çiçeklerimi orada paylaşıyorum. Bu YouTube kanalımı daha yeni açtım. İnşallah bunun da arkası gelecek. Baktığım çiçekleri tek tek sizlerle paylaşacağım. Hepinize bol çiçekli güzel günler dilerim. Her şey güzel gönlünüzce olsun derim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.